Daha ne giyeceğim ben? Hayır.
Evet.
Sadece çorap.
Dört çarpıyı alıp.
Bir de buraları.
Bu araba çıkmazsa hiçbir araba çıkmaz kızım. Evet, gördüğünüz gibi yolumuz şu anda. Evet, mükemmel bir doğa, atmosfer. Bizim arabaların için ideal bir mera. Evet. Gidiyor da gidiyor. Daha iyi. Aşağısı. Baksana aşağına. Arkadaşlar, BF Goodrich denilen lastik bu. Karlar, buzlar, vız gelir. Çek, çek, çek. Oğlum bizi çek, bizi. Ters çek, ters, ters. Öyle çek. Şu anda zirveye ulaşmak üzereyiz. Bir Duster'a yakışan zirvedir ve zirvedeyiz. Zirve bizim işimiz. Mekanın sahibi geldi. Şu tepedeki ağaçlığın oraya çıkacağız. Kurtarın bizi. Evet arkadaşlar. Evet, zirvedeyiz şu anda. Yüksek bir tepedeyiz. Duster'ın varsa her yer asfalt.
Buraya gelseydi düğmeler.